Masal. Yahu avukat bey, aklımla oynamayın. Geri zekalı değilim, canım yanıyor benim. Oğlum karşılıksız çekten hapiste. Fabrikam ihaleyle satılıyor. Siz bana masal anlatıyorsunuz. Geçin bunları Allah aşkına. Satışı nasıl durdurabiliriz onu söyleyin bana. Oğlumu hapisten çıkartmanın yolu ne? Bunu anlatın siz bana. Hikaye, masal dinleyecek halim yok benim. Öfkelenmişti Ali Bey. Söylediği rakamın kitaptaki karşılığını okumaya başlayınca sıkılmıştı. Belli ki kafası dolu, psikolojisi bozuktu. Kapattım kitabı. Olur Ali Bey dedim. Olur. Ben aslında derdinizi kökünden çözeyim istemiştim. Biliyorsunuz, ben de damdan düştüm. Sizi en iyi ben anlarım. Yaşadıklarınızın hemen hemen aynısını yaşadım. Rabbimin yol göstermesi ve inayetiyle de kurtuldum. Hem de temelli olarak. Merak etmeyin. Satış da durdurulur. Oğlunuz da çıkar hapisten. Ama bu çözümler geçici. Köklü çözümü öğrenmedikçe başınız dertten kurtulmaz dedim. Köklü çözüm nasıl olacak ki avukat bey dedi. Önce geçici çözümü söyleyeyim. Allah'ın izniyle fabrika satılsa da en az 4-5 senesi var. Açacağımız ihalenin feshi davasıyla size bu zamanı kazandırırız. Çeklerin altındaki imzalar da oğlunuzun değil. Bunu ispat ettiğimizde oğlunuz da çıkar hapisten. Bu konuda biz üzerimize düşeni yaparız. Orada da sorun yok. Benim görevim bu zaten, işim bu. Müvekkilim Ali Bey biraz rahatlamıştı. Ben de konuşmaya devam ettim. Şimdi köklü çözüme geçelim mi? Bir daha sıkıntıya düşmemenin yoluna bakalım mı beraber, ne dersiniz? Endişesi de kızgınlığı da tamamen kaybolmuştu Ali Bey'in. Derin bir nefes alıp arkasına yaslanırken şöyle konuştu. Kusura bakmayın avukat bey, özür dilerim. Masal hikaye filan deyince siz kan beynime sıçradı. Tutamadım kendimi. Sizi dinliyorum. Lütfen anlatın. Önce başınıza gelen bu sıkıntı ve dertlerin sebebi ne ona bakalım dedim. Bu belalar neden sizi buldu? Hiç düşündünüz mü? Sebebini buldunuz mu? Bakın Rabbimiz açık ve net söylemiş. Başınıza isabet eden belalar bizzat kendi ellerinizle işlediklerinizin karşılığıdır. Ki birçoğunu da affederim demiş.
Tabii, tabii vardır kusurum. Ama bunları hak edecek büyüklükte bir kusurum olduğunu sanmıyorum dedi. Hırsızlık yapmış olabilir misin diye sordum. Haşa dedi. Bence hırsızlık yaptınız siz dedim. Çünkü bir zamanlar aynı hırsızlığı ben de yaptım. Oradan biliyorum. Sizin gibi benim de her şeyin ihaleyle satılığa çıkmıştı. Konuşmaya şöyle devam ettim. Mülk Allah'ındır. Her şey yaratıcınındır. Ve biz onun mülkünü sahipleniyor, benim diyoruz. Benim fabrikam, benim evim, benim arabam. Bu hırsızlık değil mi? Biz onun mülkünün bekçileri ya da kısa süreli kullanıcıları olabiliriz ancak. Bakışlarından nereye varmak istediğimi çok merak ettiği anlaşılıyordu. Devam ettim. Onu unutup onun malına çökünce bu hırsızlıktan bizi kurtarmak için emanet ettiği malını geri alıyor bizden. Böyle yaparak bize büyük iyilik ediyor aslında. Bu durumu fark ettiğimizde, mesajı anladığımızda ve aman Allah'ım affet, mülk senin, fabrika senin, ev senin, araba senin, sahip çıkamadım ben emanetine, affet dediğimiz anda da olayların akışını değiştiriyor. Ayrıca o fabrika senin olmayınca sırtındaki yük de kalkıyor. Fabrikayı sahibine iade edince hem hırsızlık cezası görmekten hem de fabrikanın başına açtığı tüm diğer dertlerden kurtuluyor insan. Hiç böyle düşünmemiştim dedi. Çok orijinal. Orijinal değil, hakikat, hakikat bu Ali Bey dedim. İnsanın gözü gerçekleri gördü mü, onun memleketine göç başlar. En azından fikirsel olarak başlar. Oraya vardı mı da her şeyin noksansız yerli yerinde olduğunu, yani olması gerektiği gibi olduğunu görür insan. Hadi canım, olur mu öyle şey dedi. Dünyadaki şunca zulüm, haksızlık, ölüm, vahşet ne olacak? Onların da yerli yerinde işler olduğunu söyleyebilir misiniz? Filistin'de akan kanlar da mı yerli yerinde? Şüpheniz olmasın Ali Bey dedim. Rabbimizden izinsiz bir tek yaprak yere düşmüyor. Kaldı ki zulme uğrayanların ölüm ötesi hallerini biliyor musunuz? Gördünüz mü hiç? Sonra ekledim. Gördüğünüz ve yaşadığınız halde görmedim, bilmiyorum diyeceksiniz. Ahirete gitmedim ki bu dediklerinizi bileyim, göreyim dedi.
Gittiniz Ali Bey, gittiniz dedim. Gördünüz ve yaşadınız. Sadece farkında değilsiniz. Hadi gelin farkına varalım birlikte. Hatırlamanıza yardımcı olayım. Ali Bey'in kafası iyice karışmıştı. Düzeltmek de benim görevimin bir parçasıydı. Dedim ki, ana karnında olduğumuz zamanı düşünelim. Daracık bir yer değil mi? Ciğerimiz var, çalışmıyor. Su içindeyiz çünkü. Ayaklarımız var ama yürüyüp koşamıyoruz. Yerimiz dar çünkü. Gözlerimiz var, göremiyoruz. Orada gözlere ihtiyacımız yok çünkü. Ellerimiz var, tutamıyoruz. Alacağımız bir şey yok çünkü. Ve 9 ay 10 gün bu vaziyette tutuluyoruz. Söyleyin bana, bu dünya olmasa ana karnındaki hayat çekilir mi? O zulme katlanılır mı? Katlanılmaz tabii ki. Sonra ne oluyor? Su kesesi patlıyor ve biz bir dehlizden geçiyor, ardından da bir mezara konuyoruz. Mikroplar saldırıyor bedenimize. Her taraf kan, irin. Öyle bir felaket ki tarifi yok. Beslendiğimiz kordon da kesiliyor bir anda. Ve anlıyoruz ki bize çektirilen bu zulümler, sıkıntılar hayrımızaymış aslında. Dünya çok müthiş, çok güzelmiş. Ana rahmine asla dönmek istemiyoruz bir daha. Ve bize verilen nimetlerin anlamını da çözmeye başlıyoruz o zaman. Ciğerlerimizi, ayaklarımızı, ellerimizi, gözlerimizi hepsi burada çok gerekli çünkü. Burada kullanmamız için verilmiş hediyeler onlar. Hem yaşamamız için elzem olan hem de hayattan daha fazla lezzet almamızı sağlayan bu hediyelerin hiçbirinin boşa verilmediğini fark ediyoruz sonra. Ana karnındaki 9 aylık sıkıntının da nedenini anlamış oluyoruz bu sayede. İşte aynen böyle Ali Bey. Bu dünyadaki zulümleri ve sıkıntıları da ahiretle beraber değerlendirebilirsek eğer, onların zahmet değil, rahmet olduğunu görürüz. İspatı da doğarken yaşadıklarımız. Ana rahmindeki hayat ile bu dünya hayatını beraber değerlendirdiğimizde her şey ne kadar da iyi anlaşılıyor değil mi? Ali Bey başını salladı. Konuşmaktan dilimin kesik ucu acımıştı. Benim için susma zamanı geldiğinin işaretiydi bu. Sustum. Ali Bey de sustu. Anlattıklarınızı hazmetmem lazım avukat bey dedi sadece ve ardından derin düşüncelere daldı.